Arkadaşlar öncelikle herhalde bu anlatacağım imam arkadaşların ilgisini çekecektir. Biliyorsunuz merkezi sistemler var. Merkezi sistemden okunan ezanları köylerde, mahallelerde dinleyebiliyorsunuz. Fakat bazı yerler var ki özellikle Güneydoğu tarafında ya da işte bu çöl dediğimiz kısımlar var. Mesela bizim bu tarafta Konya Ovası'nda bazı köylerimizde çekmiyor. Merkezi sistemi çok uzak olduğundan dolayı. İşte o gibi durumlarda ya da küçük köyler var böyle işte merkezi sistem alınmamış, hoca olmayan yerler var. Oralarda ezanmatik kullanılıyor. Onu bilmeyen arkadaşlar için ben bunu kısaca izah etmek istiyorum. Elimde bulunan Meganet'in ürünü. Türk malı, Türkiye'de yapılan Meganet'in ürünü. Bu ürünü bulunduğunuz yerin, örnek veriyorum, Konya'daysanız Konya'nın ezan vakitlerini yükleyebiliyorsunuz. Efendim Ankara'daysanız Ankara'nın, İstanbul'daysanız İstanbul'un. Hatta şu ürün şu anda nereye gidiyordu bu? Bulgaristan Dobriç şehrine. Biz böylece verdik, gidecek ama ben şunu elime almışken tanıt vereyim size dedim. Mesela o bölgede biz irtibat kurduk. Oradaki ezan vakitlerini aldık, programa yükledik ve gönderiyoruz. Şimdi bu yüklemeyi siz yapabilir misiniz? Evet. Yüklemeyi siz analog olarak elinizle kendiniz yapabiliyorsunuz. Ezan saatlerini, ezan vakitlerini. Orada hiçbir sıkıntı yok ama o ki derseniz ya ben uğraşamam, ben yapamam, bana işte ne diyelim biz falan şehrin falan köyündeyim. Biz o şehrin ezan vakitlerini yükleyin dediğinizde o şehrin ezan vakitlerini yüklüyoruz. Bu otomatikmen kendisini de güncelliyor. Mesela hani gün dönümünde saatler birer ikişer dakika yavaş yavaş gecikmeli gidiyor ya, ileriye geriye gidiyor ya, onları da algılayan bir sistem bu. Orada da sorun çıkmıyor. Siz bir daha dokunmuyorsunuz. Bu kendi kendisine o şeyleri alıyor. Gecikmeleri, ilerlemeleri. Orada hiçbir sıkıntı yok. Peki nasıl yapıyoruz bunu? Götürüyorsunuz, prize taktınız, biz programladık, size gönderdik, götürdünüz, prize taktınız. Sizin mesela ezan cihazınız, ezan okuyan bir cihazınız var. Yukarıya bağlı ezan sistemine, budur, budur. Yani bir cihazınız var. Şu açık olduğu için bunu göstereyim. Bunu koydunuz. Bunu götürüp prize taktığınızda ezan cihazınızın elektriğini getirip buna takıyorsunuz. Yani bu ezan okuyan cihazınız artık duvarda takılı olmuyor, bunda takılı oluyor. Priziniz bu oldu. Neden biliyor musunuz? Priziniz bu olduğu zaman Ezan vakti geldiğinde bu cihaz hem kendisini hem de sizin ezan cihazınızı otomatik olarak açıyor. Ezan okuma bittikten sonra otomatik olarak hem kendisini hem de ezan sisteminizi tekrar devre dışı bırakıyor, kapatıyor. Peki bilmediğiniz ya da unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. 2 yıl garantili bir ürün. Aynı zamanda dışarıya ezan verdiği gibi yukarıya ezan sistemindeki havalılara, minareye sesi vereceğiniz gibi isterseniz içeriden de çok küçük bir hoparlörü var. Bu nerede kullanılabilir? Mesela bir yaşlı amca ve teyze için oğlu ben aramıştı. Böyle bir sistem istemişti. Orada gaye yukarıda ezan okunması değildi. Odanın içerisine koyuyorlar böyle. Bunu da prize takıyorlar. Ezan programında biz yüklüyoruz. Kendi hoparlöründen ezanın okunduğunu radyo gibi dinliyordu. Vakitleri programlayıp gönderiyorduk. O şekilde de kullanılabilen bir ürün. Tabii alacak olursanız irtibata geçersiniz. Biz de deriz ki işte şu şudur, şöyle yapılacaktır. Orada size yardımcı oluruz. Ama bunun dışında bir de bunu anlattım ama bir iki kelimeyle değinivereyim. Bir iki cümleyle. Bunun merkezi sistemden alan modellerimiz de mevcut. Merkezi sistemden alıyor. Hangi ildeyseniz her bölgenin frekansı farklı. Tabii dijital ekranlı daha farklı modelleri var bunun. Rak tipi, efendim bu duvar tipi, bunun rak tipi modelleri var. O cihazlarda da ezan ne zaman okunuyorsa merkezden telsiz sistemdir. Onu alıyor. Bu da bunun yine Meganet'in belediyelerde, muhtarlıklarda kullanılan modelleri var ki o da anons yaptığınızda bir anons yapacaksınız. İsterseniz binlerce alıcı dikin direklere, hepsine aynı anda yayın verebiliyor. Çok zengin telsiz sistem modelleri de olduğunu size hatırlatıyorum. Tabii geniş ve detaylı bilgi için size lazım olan sistem her neyse onun hakkında bilgi almak adına bizi arayıp bizden yine konu hakkında çok detaylı bilgi alabilirsiniz. Ben bazen böyle cami ve ezan sistemlerine ağırlık verdiğim oluyor. Çünkü bu tür bilgilere en zor ulaşanın onlar olduğunu biliyorum. Bir oto sisteminde binlerce arkadaş birbiriyle yardımlaşabiliyor, irtibat kurabiliyor. Çok rahat ulaşabiliyorlar bilgiye. Efendim bir ses sisteminde. Ama cami farklı. Gidiyor adam çok uzak bir ücra bir memleketimizin ücra bir köyünde imamlık yapıyor. Hatta belki internete bile ulaşamadığı yerler var mıdır bilmiyorum. Herhalde vardır. Ve yine arkadaşlar Sammi'nin ünitlerini öneririm her zaman demiştim ya. Hiçbir yerde ürün önermem ama camilerde mutlaka Sammi kullanın. Peki bugün söyleyeceklerim bu kadar. Eğer kanalımıza abone olursanız daha fazla kesime ulaşmamıza katkı sağlarsınız arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.